Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için bir adet büyük, bir adet küçük boy patates kullanıyorum. Dilerseniz 3 adet küçük boy patates de kullanabilirsiniz. Patateslerimi gösterdiğim şekilde küçültüyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Üzerine su doldurdum ve bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyerek artık pişmeye gönderdim. Ve artık patateslerim pişmiş durumda. Şimdi suyunu süzeceğim. Gurbetçi takipçilerimden çok güzel yorumlar alıyorum. Onlardan da ricam nereden izlediklerini yorumlara belirtmeyi unutmasınlar. Patateslerimin suyunu iyice süzdüm. Şimdi süzgecimin içerisinden geçiriyorum. Burası önemli. İçerisinde hiçbir büyük parça kalmamalı. Aksi takdirde patatesimiz kabarmayacaktır. Süzgecimin arkasında kalan patateslerimi kasemin içerisine sıyırıyorum. 4-5 adet yeşil soğan kullanmayı tercih ettim. Yalnız tamamıyla tercihinize kalmış. Dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Küçük küçük olacak şekilde soğanlarımı doğruyorum ve patateslerimin üzerine soğanlarımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biber ekliyorum. Damak zevkinize kalmış. Dilerseniz ekleme edebilirsiniz ama lezzet verecektir. Ve yaklaşık 50 gram kadar kaşar peynirimi içerisine rendeliyorum. Burası da tamamıyla tercihinize kalmış. Aslında içerisindeki en ana malzememiz patates ve nişasta. Diğerleri tercihinize kalmış. İyice karıştırıyorum. Tamamıyla özleşmesi önemli. Bu arada çok önemli bir püf nokta belirtmek istiyorum. Eğer patatesinizin nişasta miktarı yüksekse mutlaka dağılan bir hal alacaktır. Benim patatesimin nişasta miktarı çok yüksekti. İçerisine bir tepeleme yemek kaşığı dolusu nişasta ekledim.
Bu yeterli oldu ama yine de dağılan bir kıvamda çünkü nişasta miktarı çok yüksek bir patates. Ama içerisine nişasta eklemesem de kesinlikle istediğim sonucu elde edemem. Patatesim kabarmaz. Sizler de mutlaka patatesinize göre nişasta ekleyin. Eğer çok nişastalıysa az nişasta, eğer fazla nişastalı değilse de mutlaka fazla nişasta ekleyin derim. İstediğimiz kıvam rahatlıkla açabileceğimiz bir kıvam. Çok hafif dağılmalar olabilir. Bu patatesinizin cinsinden değişiklik gösterebilir. Şimdi gösterdiğim şekilde hamurumu toparladım. Parçalara bölüyorum. Toplamda 10 eşit parçaya böldüm ve hazırlamış olduğum patatesli hamurumu elimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum patateslerimi artık açmaya geçebilirim. Üzerine bolca nişasta serpiştiriyorum ve artık açmaya geçiyorum. Çok ince olmamalı, çok da kalın olmamalı. Bu çok önemli püf noktalardan bir tanesi. Sizlere kalınlığını göstereceğim. Çok kalın olursa da kabarmıyor. Çok ince olursa da kabarmıyor maalesef. Bu yüzden kalınlığı çok önemli. Saklama kabımı tam ortasına yerleştiriyorum ve şekilli rulet yardımıyla yuvarlak bir şekil çıkarıyorum. Sonrasında çıkarmış olduğum yuvarlak şekili iki parçaya bölerek 4 eşit hamur elde etmiş oluyorum. Kalınlığımız bu şekilde. Eğer dediğim gibi onar parça halinde yaparsanız mutlaka çok fazla açmadığınız sürece kalınlık gösterdiğim kalınlığa ulaşacaktır. Dikkat ederseniz çok fazla bastırmıyorum. Bütün hamurlarımız bitene kadar işlemi tekrarlıyoruz.
Bu arada bu şekilde patatesli hamurlarınızla çok fazla büyük yaparsanız ocaktan aldıktan sonra çok çabuk sönüyorlar. Bu yüzden mutlaka biraz daha küçük şekiller vermeye özen gösterin derim. Yağımı orta ateşte iyice kızdırdım ve içerisine artık hamurlarımı atıyorum. Dikkat ederseniz çok güzel kendiliğinden kabarıyorlar. Ters düz çevirerek artık kızartma işlemimi tamamlıyorum. Ve artık tarifim hazır sayılır. Bütün hamurlarımız bitene kadar işlemi tekrarlıyoruz. Sonrasında kağıt havlu sermiş olduğumuz herhangi bir servis tabağına alarak servis edebiliriz. Patatesin en güzel hali diyebilirim. Hem şekil olarak farklı hem de lezzet olarak çok güzel bir tarif elde ettim. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.